Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli çileklerin yapımını birlikte öğreneceğiz. Bu şekilde ben daha sonrasında kullanacağım için bir de takma yeri yapıyorum. O yüzden çileklerimizi bu şekilde yaptım. Sizlerle de bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yazın en güzel meyvelerinden biri tabii ki. Bunun için malzemelerimiz üç milim kristalimiz, kırmızı kristalimiz, yine üç milim yeşil kristalimiz ve eğer bir şeye monte edeceksiniz sekiz numara şeffaf kum boncuğum var bir tane. Bu bir çilek için geçerli. Daha sonra şu şekilde gösterecek olursam çileğimizin şu noktalarını yapmak için de on üç ya da on beş numara kum boncuğa ihtiyacınız var arkadaşlar. Şimdi öncelikle misina ile yapacağımız için bir parça misina e, kopartalım. Çok uzun olmasına gerek yok. Bu fazla koparttığım bir misina ama bu kadar uzun yapmanıza gerek yok. Çünkü çok uzun bir işlemimiz yok. Yaklaşık ne kadar diyebilirim size? yirmi beş santim falan aslında yeterli gelecektir. Ama garantici olmak istiyorsanız daha fazla da yapabilirsiniz. Öncelikle dört tane kristalimizi alalım. Kristaller parladığı için biraz deliklerini görmekte zorlanıyorum ama bu şekilde ipimizi bir ortalayalım öncelikle. Evet, şu şekilde. Şimdi ipimizi ortaladık ama bu dört boncuğumuzdan bir tanesini şu şekilde bir ucuna şu şekilde tutuyorum. Bu üç boncuğum alt kısımda. İpimin bulunduğu boncuk değil, bir son şey diğer e, ipimin ucundan tersinden şu şekilde giriş yaparak boncuklarımı bu şekilde ayarlıyorum. Bu bizim ilk sıramız arkadaşlar. İsteyen iki ucuna iğne takarak yapabilir ama e, daha sonrasında iğne takmayı ben daha mantıklı buluyorum. Şimdi yine aynı şekilde bir bir tarafına kristal takıyorum ve diğer ucumu tutup oraya da bir kristal takıyorum.
Düşürdüm. Hem misina şeffaf hem bu derken biraz zorluk yaşayabiliyoruz. Evet, diğer ucuna da taktım. Şu şekilde göstereyim. Evet. Şimdi bir tane kristalle bu ikisini birleştireceğim tekrardan, biraz önce olduğu gibi. Bir ucuna taktığım kristali şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi diğer ucu da ters tarafından girdiriyorum. Bu şekilde el değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapacağım ama sadece elimi değiştirdim. Evet. Şu şekilde uçlarını görecek olursanız eğer çekerek aynı şekilde bu kristalimi de yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bir tarafına kırmızı ve diğer tarafına yeşil kristal takıyorum arkadaşlar. Yeşil kristali taktığım yere bir tane daha kristal takarak yeşil kristalle birlikte bu şekilde birleştiriyorum. Görüntümüz şu şekilde olacak. Ve son boncuklarımı takıyorum. Yeşil tarafa yeşili takıyorum. Yeşillerin olduğu yere takıyorum yeşil e, boncuğumu, kristalimi. Diğer tarafı ise kırmızı takıyorum. Evet. Evet. Şu şekilde göstermek istiyorum. Yeşil tarafa yeşil, kırmızı tarafa kırmızı taktım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu şekilde tutup yeşil olan kristalimizi ipini, kristalimizin ipini ilk boncuğumuzdan şu şekilde, bu tarafta ipimiz, en alttaki boncuğumuzdan şu şekilde giriş yaparak Ve bu şekilde tutup bunu giriş yapmanıza gerek yok. Direkt düğüm atıyoruz arkadaşlar. Evet, düğümümüzü attım şu şekilde. İki düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi. Yaprak kısmı dediğim yer burası. En son şimdi alt üçlü kısma gelip bir tane kırmızı ekleyerek çileğimizin uç kısmını tamamlayacağız. Ben artık burada iğne takmak istiyorum. Çünkü böyle çok daha rahat boncukların içinden geçiliyor. Evet, iğnemi taktım bu şekilde bir tane uca. Şimdilik bu uç burada bekliyor. Ben iğne taktığım ucu şu şekilde nereye gelmesi gerektiğinizi gösterecek olursam, şu benim yaprak kısmım üçlü. Tam bunun alt kısmında bir üçlü daha var. Şu şekilde. Bu üçlünün oraya boncuklarımdan geçerek geliyorum. Evet. Şu şekilde geldim. Tam üçlünün olduğu kısım arkadaşlar. Aşağıdaki üçlü. Bir tane kırmızı kristal alıyorum. Ve sağdaki ya da soldakini giriş yaparak bu alt kısma bu kristali bu şekilde oturtuyorum arkadaşlar. Bu çileğimizin alt kısmını oluşturuyor. İsterseniz sık birkaç yerden sıkıştırarak geçip e, sıkılaşmasını sağlayabilirsiniz. Ama ben sıkılaştırırken bir yandan da e, bu boşluk kısımlara siyah noktalarını koymak istiyorum. Tam bu e, yaptıktan sonra bu kısma bir tane siyah koyuyorum. Yine aynı şekilde boncuklarımın içinden geçerek aralara rastgele siyahlarını oturtuyorum arkadaşlar. Şöyle yukarı da çıkabilirim. Buraya dediğim gibi daha sonra başka şeye monte etmek için kullanacaksanız bu kısma bir tane boncuk koyuyorum ben. sekiz numara şeffaf. Bunu da biraz önce altta yaptığımız gibi tam yeşillerimin ortasına bu şekilde geçerek oturtmuş oluyorum. Tekrardan aşağı iniyorum. Buraya da bir siyah koymak istiyorum.
Görüntüye bakıp istediğiniz yere bu siyahları koyabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan buraya koymak istiyorum. Bu arada ipim çıktı, bir saniye. Evet, ipimi taktım. Tekrardan dediğim gibi buraya da bir tane eklemek istiyorum. Bu arada diğer ipimin yanına geldim. Burayı da bir düğüm daha atıp sıkılaştırma işlemini burada tekrardan bir e, yapabiliriz arkadaşlar. Buraya da bir tane siyah ekleyeceğim. Bunu bir e, iple bir tarafıyla yapıp diğerini de içinden geçerek e, sıkılaştırıp e, bazen boncukların delikleri çok küçük olunca biraz zorlayabiliyor. Evet. Dediğim gibi buraya da bir tane yapalım. Ve aradaki iplere düğüm atarak işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben gördüğünüz gibi bazı yerlere siyahları ekledim. Daha sonra da düğüm atıp birkaç yerden geçtikten sonra dediğim gibi her iki tarafı da bu şekilde kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çileğimiz olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ki beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, üye değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu şekilde çileklerimizi de göstererek videoyu tamamlıyorum.